Herkese merhaba. Bugün neredeyim? İstanbul'dayım, Ortaköy'deyim. Bu videonun ilk ayağını Marmaris'te çekmiştim. Şu an İstanbul'da evimin olduğu yerde, Ortaköy'de harikulade bir yerdeyim. Eğer fiziken, ruhen, boş zamanlarınızda ve aynı zamanda psikomotorunuzun gelişmesini istiyorsanız yapmanız gereken şeylerden biri spora vakit ayırmak, spora zaman ayırmak. İşte o sporlardan, o spor dallarından bir tanesi de klasik dövüş sanatları. Yapacağınız en güzel şeylerden biri. Eğer yolunuz Ortaköy'den geçerse kesinlikle Levent Bulut Fight Club'a uğramanızı tavsiye ediyorum. Bugün Levent Bulut'un konuğu oldum ve şimdi Levent Bulut Fight Club'ın içindeyim. Gelin isterseniz kısaca antrenmanlara bir göz atalım. Hadi!
Merhaba, ben Levent Bulut. 1989 yılında spor hayatıma free fighting ile başladım. Milli sporcu ve milli takımlar antrenörüyüm. Levent Bulut Fight Kulüp ve Gelişim Spor Kompleksi kulüplerinin kulüp başkanlık görevlerini yürütmekteyim. Aynı zamanda Mücadele Spor Kulüpleri ve Dernekleri Federasyonu Başkanlığı, Kempo Federasyonu As Başkanlığı, Muay Thai Federasyonu İstanbul İl Temsilciliği Başkan Yardımcılığı görevlerini yerine getirmekteyim. Kickbox, Wushu, Muay Thai branşlarında 4. dan 3. kademe kıdemli antrenörlük belgesine sahibim. Spor Yaşam Koçluğu sertifikasına ve aynı zamanda profesyonel sporcu menajerlik diplomasına sahibim. Buradan herkesi mücadele sporlarına davet ediyorum. Mücadele sporları insanları sadece fizyolojik olarak değil, psikolojik olarak da geliştiren branşlardır. Ve özellikle şunu söylüyoruz. Her kadın kendini korumayı öğrenmeli. Ve hepinizi Levent Bulut Fight Kulüp'e davet ediyorum. Teşekkür ederim.
Memphis. 901. Let's go.
You looking in the eyes of a tiger. Non-stop, I'm a fighter. Look deep, see the fire. It's the
eye of the tiger.
You looking in the eyes of a tiger. Non-stop, I'm a fighter. Look deep, see the fire. It's the
eye of the tiger.
I'm in the zone now. Yeah, it's about to go. I'm a fire. Look deep, see the fire. It's the
eye of the tiger.
Yeah. Memphis. 901. You're looking in the eyes of a tiger. Non-stop, I'm a fighter. Look deep, see the fire. It's the
eye of the tiger.